Bir buçuk yıldır ünlü şarkıcı Derya Uluğ'un hayatını zindan eden takıntılı hayran bu defa tutuklandı. Aylardır tehdit ve hakaretlerde bulunan, hakkındaki uzaklaştırma kararına rağmen ünlü şarkıcıyı konserde taciz eden zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. otuz dokuz yaşındaki şarkıcı adalet yerini buldu paylaşımı yaptı.
Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya.
Hayatını kabusa çevirmişti. Ünlü şarkıcı sonunda rahat bir nefes aldı. O taciz şüphelisi tutuklandı.
Kime kalmış üç günlük dünya, kalmaz sana da.
otuz dokuz yaşındaki Derya Uluğ ve erkek arkadaşı Asil Gök yaklaşık bir buçuk senedir iddiaya göre taciz ve tehdit mesajları alıyordu. Hatta şüpheli evlerine bile girmeye çalışmıştı.
Bu eve gidip öncelikle güvenliği aşmaya çalışmış ancak güvenliği aşamamış. Daha sonradan tekrar gelip güvenliğe para teklif ederek tekrar bu eve girmek istemiş. Israrlı takip, tehdit, cinsel taciz ve hakaret suçlarından malum şahıs cezalar aldı. İş yerlerine ve yakınlarına gelmemesi hususunda da bir adli tedbir kararı uygulandı mahkemede.
yirmi ay hapis ve üç yüz gün para cezasına çarptırılan ve hakkında uzaklaştırma kararı verilen şüpheli son olarak İzmir'de sahne alan Derya Uluğ'un yine karşısına çıktı. Sahne sadece birkaç adım uzaktaydı.
Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya. Hey!
Bu fotoğraf karesinin ardından ünlü şarkıcı yeniden şikayetçi olmuş, şüpheli bir kez daha gözaltına alınmıştı. Adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Derya Uluğ haberi adalet yerini buldu diyerek paylaştı.
Bu karar bizim için güven duygusu yaratırken bu adaletin sesini duyuramayan, korunamayan, hayattan koparılan tüm kadınlara da ulaşmasını istiyorum. Bu ülkede hiçbir kadın korunma talebiyle başlayıp ölüm haberiyle biten bir hikayenin başrolü olmamalı.
Sana hastayım anlasana.